Sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ben kısaca şunu ifade edeyim. Cemal'ımın son cümlesi bana yoğun bakımda böyle karşısına geçtim. Gözlerimden yaş geliyor. Bana yaklaş dedi. Yaklaştım. Tövbe suresi 40. ayet. La tahzen innallaha ma'ana. Üzülme, yeise kapılma, Allah bizimledir dedi. Ve bir gün sonra vefat etti. Cemal'ın Allah'a kulluğu 20 yaşlarında başladı. Cemal 20 yaşında 1970'lerde Almanya'ya gitti. Cemal'dan yaşta çok büyük olanlar.